Badiş, Ne yapıyorsun? Orada. Kim o? Mida. ne onun adı? Çizmeli Kedi masalını gördü. Anne, anne. anne mi o? Anne. <laughs> anne değil kız mı o? anne. Yani. Değil, değil. Kraliçe. Baba değil kız mı? <laughs> Hadi gel. Hadi gidelim bari çabuk. Kafam geldi. Hadi gel. Ben kabul. Hadi. Nere gidiyorsun? Kürk kedisine mi? Hadi gidelim yanına gidelim. Hadi gidelim yana gel. Kedisiyle. Hadi Badış gel. Kürk kedisiyle çiller kedisine nereye götürdük hani? Gider. Aa köpüş var orada. Evet çok büyük. Bunu sabahça. Gülya savaşamayacak. nereye gidiyorsun? Acaba nasıl Hayır yapma öyle. Merhaba. Arkadaşlar bu da bizim bir şey olmaz herhalde. Sırmaz. İnşallah sırmaz. Oyun üstü sizde ama Yaramaz mı akıllı mı Akıllı <laughs> gibi <Anne. gülüyor> Merhaba ya, bak, Merhaba Abi, bak, Merhaba Merhaba Bak Bak ne? Bak Bak oynayamak istiyor gördün mü <laughs> Çok yumuşak burası. Ay, mi kızım. Hadi gidelim mi? Baba, şuraya gidelim. Badi şey, dil çıkardı. Evet, hadi gidelim. Baba, o hareket etti. Oy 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 oy. <laughs> ne oldu kızım? Korktun mu Hadi bay bay. Bay bay yap gidelim, hadi bay bay yap. Bay bay, gösteri yapacağım. Baba bir gel, ben şurada gösteri yapacağım. Bay bay yap. Baba gel bir, şurada gösteri yap. Tamam. Bay bay hep gidelim hadi bay bay. Ben orada gösteri yapacaksın. Bay bay bakayım. Beni beni orada gösteri yapacaksın. Şurada babam prensesin evinde yap. Hadi gidelim. Bir, bir hadi bak var. gel Pinokyo'ya gidelim gel. Köpeğe. Evet bay bay köpek. Köpeğe. Hadi gidelim hadi gidelim. Köpeğe. Hadi köpeği bırak. Haydi gidelim. Gel gidelim. Orada gidelim. Gel. Bay bay yap. Bay bay hep Gidiyoruz. Haydi gidiyoruz. Bay bay yap. Badiş gel bak ablanın elinde gel. Belki şeydir. Badiş gel. Defne nereye kızım? Kim bu? Gel ama değil kurt şuraya Gel şuraya yedi cüre gidelim sonra Burada ne var? Ha yedi cüceler. Bunların ismini biliyor musun kızım? Hangi neye bakayım? Başka? Evet. Çok. Kolunu kırmışlar. Hı. Hmm. Yedim oldu? Baba, ya. bana, bana, bana sen çeksene. Çekeyim, dur öyle. Gülümse. Gülümse. Çektim. Düşele yana git. Düşele de aynı boyutası zaten. Boyu Bay diş bana bak. Nereye gitmiş acaba? Aa burada. Burada mıymış? Aa. Hadi gel Bir evet, Bu de bunların arasına yeni biri katılmıştı bir Bilmem Hadi cüce. gel şuraya gidelim gel Çilli cüce Hadi gel kurdun yana gidelim gel Çilli cüce var ya yani. Hımm Koş kurdun yana gidelim Kötü kur kim yiyecek? Töbüş mi yiyecek? Ya töbüş kötü kur diyecek? Niye duyuyorsun? Niye duyuyorsun? Görmüyor mu karnı baba? Şeyi yemiş. Bir karnesini. Hmm. Korkusunu aç. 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 Seni Ama bak. sen de gel bak. Sen de ısırır. Isırmıyor beni. Yemez. Ha. Tamam, hadi yeter. Sen de gel. Hadi sen nereye gidiyorsun. Gel sen de. <laughs> Osmanlı da kata atacağız. Sürpriz o da kata atıyor. Hadi yatağa gidelim. Hadi yatağa gidelim. Ben yatağına duracağım. Nereye çıkıyorsun? Uyudun mu orada? Hadi gidelim. Hadi gidelim.